Merhaba, Bilgi Denizi'nde kendi rotasını arayan sizler için hazırladığımız özel bir yolculuğa hoş geldiniz. Bugün elimizde oldukça derin bir kaynak var aslında.
Evet, Gazali'nin meşhur İhyasından süzülmüş bir bölüm.
Aynen. Öğrenme serüvenindeki bir bireyin, yani sizin, izlemesi gereken adımları ve kuşanması gereken erdemleri anlatıyor. Amacımız ne mi?
Sadece bilgi toplamak değil herhalde.
Kesinlikle değil. Gazali'nin çizdiği haritayı kullanarak bilginin o dönüştürücü gücünü nasıl açığa çıkarabiliriz? Bunun için gereken içsel ve dışsal hazırlık nedir? Bunu anlamak istiyoruz. Yani bu metin bize diyor ki öğrenmek sadece zihinsel bir egzersiz değil.
Çok daha fazlası. Ruhsal bir keşif yolculuğu adeta.
İşte tam da bu. Hadi bu haritayı birlikte okuyalım bakalım.
Memnuniyetle. Kaynak metin, öğrencinin 10 temel vazifesini sıralıyor ama bu hani basit bir kontrol listesi gibi değil aslında.
Değil, evet. Daha derin bir şey sanki.
Aynen. Daha çok derin bir anlayışa, hatta belki bir dönüşüme giden yolun kilometre taşları gibi düşünebiliriz. İlk ve belki de en temel adımdan başlayalım mı? İşin özüyle.
Başlayalım. Nedir o ilk adım?
Yani içsel arınmayla başlıyor her şey.
Evet, ilk vazife doğrudan içimize yöneliyor. Kötü ahlaktan ve yerilmiş sıfatlardan nefsi temizlemek, yani Gazali'ye göre bilgiye ulaşmadan önce bir tür ruhsal detoks şart gibi.
Şart, evet.
Metin bilgiyi kalbin ibadeti olarak tanımlıyor ve tıpkı namaz kılmadan önce bedensel temizliğin şart olması gibi kalbi bilgiyle doldurmadan önce de içsel temizliğin zorunlu olduğunu söylüyor. Bu günümüzün o hani bilgiye anında erişim çağında oldukça radikal bir başlangıç değil mi?
Oldukça radikal ve temel bir başlangıç. Metin, bu içsel durumu anlatmak için çok güçlü bir benzetme kullanıyor aslında. Kalbi, içinde öfke, şehvet, kıskançlık, kibir gibi köpekler bulunan bir eve benzetiyor.
Köpekler mi? İlginç.
Evet ve diyor ki bilgiyi getiren melekler, yani ilhamın, hakikatin ışığının taşıyıcıları diyelim, böyle bir eve girmez. Yani kalp bu tür olumsuzluklarla meşgulken gerçek ve faydalı bilginin oraya yerleşmesi, hani kök salması mümkün değil.
Anlıyorum.
Peygamberin din temizlik üzerine kurulmuştur sözünü ve Kur'an'daki o müşriklerin manevi kirliliğine işaret eden ayeti de bu bağlamda hatırlatıyor. Vurgu çok net. Asıl mesele manevi kirlilikten, yani bizi aşağı çeken o kötü sıfatlardan arınmak. Bu, bilgiye yer açmanın ilk ve en önemli adımı.
İşte burada işler gerçekten derinleşiyor. Yani metin kişinin ahlaki durumuyla edindiği bilginin niteliği arasında doğrudan bir bağ kuruyor. Kötü ahlaklı birinin ulaştığı bilginin gerçek ve faydalı olup olmadığını sorguluyor resmen.
Aynen öyle.
İbn Mesud'dan yapılan alıntı da bunu destekliyor sanki. İlim çok rivayetle, yani ezberlenmiş bilgiyle değil, kalbe bırakılan bir nurdur. Bu bilginin niceliğinden çok kalpte yarattığı o aydınlanma, o dönüşüm bunun önemli olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle. Hatta daha da ileri gidiyor metin.
Nasıl?
İlim ancak Allah korkusudur. Yani kişiyi daha sorumlu, daha bilinçli kılan bir saygı halidir diyor bazıları. Yani bilginin nihai hedefinin entelektüel tatmin veya işte dünyevi kazanımlar olmadığını, aksine kişiyi yaradanına yaklaştıran, ona karşı sorumluluk bilincini artıran bir araç olması gerektiğini vurguluyor.
Çok önemli bir ayrım bu.
Evet. Metin, şöhret, makam veya sırf tartışmalarda üstün gelmek gibi niyetlerle öğrenilen bilginin hakikatine yani özüne ulaşılamayacağını söylüyor. Bu tür niyetlerle yola çıkanlar bilginin sadece dış kabuğunu, lafızlarını elde edebilirler belki ama ruhunu asla.
Yani sanki bilginin kendisi direniyor, öyle mi?
Gibi. Sanki bilginin kendisi samimi olmayan niyetlere karşı bir direnç gösteriyor. Gerçek bilgi ancak doğru niyet ve arınmış bir kalp ile hakiki manada kavranabilir diyor Gazali.
Peki, içsel temizlikle temeli attık diyelim. Bu haritadaki ikinci işaret neyi gösteriyor bize?
İkinci adım da yine odaklanmayla ilgili.
Odaklanma.
Metin, dünyevi meşgaleleri yani bizi asıl hedeften alıkoyan o dikkat dağıtıcı unsurları azaltmaktan bahsediyor.
Çok tanıdık bir sorun bugünümüzde.
Hem de nasıl? Allah hiçbir adamın içine iki kalp koymamıştır ayetini hatırlatıyor. Yani zihin aynı anda pek çok farklı yöne dağıldığında hakikatleri derinlemesine kavramak zorlaşıyor.
Evet.
Metindeki benzetme de çok yerinde. Dağınık akan suyun toprağa ulaşamadan sağa sola dağılıp kaybolması gibi, dağınık bir zihin de bilginin derinliğine inemez.
Bu günümüzün o sürekli bildirim bombardımanı, dikkat çeldiricilerle dolu dünyasında üzerinde epey düşünmemiz gereken bir nokta aslında.
Kesinlikle. Bu odaklanmanın ve adanmışlığın ne kadar kritik olduğunu vurguluyor. Bu ikinci vazife aslında altıncı ve yedinci vazifelerle de doğrudan bağlantılı.
Nasıl bir bağlantı var?
Şöyle, altıncı vazife ilimler arasında bir önceliklendirme yapmayı öğütlüyor. El-ehemme fel-ehem, yani en önemliden başlayarak ilerlemek.
Yani her şeyi öğrenmeye çalışmak yerine...
Aynen. Ömrümüz sınırlı sonuçta. Her şeyden biraz tatmak yerine en değerli ve kalıcı faydayı sağlayacak olan ilme yoğunlaşmak gerekiyor. Gazali'ye göre bu en şerefli ilim ahiret ilmidir. Bu da iki kola ayrılıyor. Muamele, yani pratik ahlak bilgisi, davranışlarımızı ve kalbimizi düzeltme bilgisi diyelim.
Tamam.
Ve mükaşefe, Bu daha derin, daha sezgisel, kalbin doğrudan tecrübe ettiği, Allah'ı tanımaya yönelik içsel bilgi ve keşif hali. Mükaşefenin zirvesi ise marifetullah.
Marifetullah, yani Allah'ı bilmek.
Evet, ama sadece akılla değil, kalple, derin bir şuurla bilmek ve tanımak.
Anladım. Marifetullah dediğimizde bu sıradan bir inançtan veya hani kelamcıların yaptığı gibi Tanrı'nın sıfatları üzerine soyut tartışmalardan çok daha öte bir şey sanırım. Metin bunu nasıl tanımlıyor? Sadece entelektüel bir kabul mü yoksa daha fazlası mı?
Çok daha fazlası. Metin bunu kuru bir teorik bilgiden ziyade mücahede, yani nefisle verilen ciddi bir mücadele ve samimi bir içsel çaba sonucunda kalbi arınanlara Allah'ın lütfettiği bir nur, bir aydınlanma, sarsılmaz bir yakin, yani kesinlik bilgisi olarak tanımlıyor.
Yani yaşanan, hissedilen bir bilgi.
Aynen öyle. Bu fıkıh veya kelam gibi dışsal ilimlerin ötesinde, derinden hissedilen, yaşanan, adeta kalbin gözüyle görülen bir bilme hali. Yedinci vazifede bu derinleşme süreciyle ilgili önemli bir noktaya değiniyor aslında.
Neymiş o?
Bir ilmi tam manasıyla anlamadan, inceliklerine vakıf olmadan diğerine atlamamak gerektiğini söylüyor. İlimler arasında doğal bir sıra ve birbirine bağlılık vardır diyor.
Mantıklı. Temeli atmadan olmaz.
Tıpkı bir bina inşa ederken temel atmadan duvarları öremeyeceğiniz, duvarları örmeden çatıyı kuramayacağınız gibi, bu öğrenme hiyerarşisine uymak da başarı için hayati önem taşıyor.
Odaklanma ve doğru sıralamadan sonra haritamızda karşımıza çıkan bir diğer önemli ilke var, tevazu. Üçüncü vazife, öğrencinin hem bilginin kendisine hem de onu öğreten hocasına karşı alçak gönüllü olmasını gerektiğini vurguluyor.
Evet, kibir yok diyor. Hocaya karşı üstünlük taslamak yok.
Kullanılan benzetme yine çok çarpıcı. Bilgisiz bir hastanın kendisini iyileştireceğine inandığı, şefkatli ve uzman bir doktora nasıl tam bir teslimiyetle kendini emanet etmesi gerekiyorsa,
Öğrencinin de hocasına öyle yaklaşması lazım diyor.
Abdullah bin Abbas ve Zeyd bin Sabit örneği de bu tevazu ve karşılıklı saygıyı çok güzel somutlaştırıyor. Biri alim olmasına rağmen diğerinin bineğinin üzengisini tutuyor, diğeri peygamber soyundan gelmesine rağmen alimin elini öpüyor. Bu, öğrenme ilişkisindeki nezaket ve alçak gönüllülüğün altını çiziyor gerçekten.
Evet, bu ilke bilginin ancak tevazu ile elde edilebileceğini, adeta kibirli kalplere kapılarını kapattığını gösteriyor.
Peygamberin o sözü de bunu destekliyor. Dalkavukluk müminin ahlakından değildir, ilim talebi hariç.
İlginç bir istisna.
Yani ilim öğrenirken gösterilen alçak gönüllülük, normal şartlarda hoş görülmeyecek bir boyun eğme gibi görünse bile meşru ve hatta gerekli kabul ediliyor. Metin işi daha da ileri götürüyor hatta.
Ne diyor?
Sadece popüler veya meşhur hocalardan ders alma arzusunun bile gizli bir kibir olabileceğini ima ediyor. Aslandan kaçan birinin kendisine güvenli bir sığınak gösteren kişinin kim olduğuna, şöhretine falan bakmayacağı örneğini veriyor.
Mesaj çok net.
Çok net. Cehalet yırtıcı bir aslandan daha tehlikelidir ve size kurtuluş yolunu gösteren kim olursa olsun ona minnettar olup ilminden faydalanmaya çalışmalısınız.
Musa ve Hızır kıssası da bu bağlamda hemen akla geliyor tabii. Hızır'ın ilk bakışta anlaşılması zor eylemleri karşısında Musa'ya sen benimle beraberliğe sabredemezsin demesi.
Evet.
Ve Musa'nın ısrarlı sorularıyla bu sabrı gösteremeyip sonunda ayrılmaları, bu öğrencinin her zaman her şeyi anlamasa bile hocasının bilgeliğine ve rehberliğine güvenmesinin önemini ne kadar güçlü vurguluyor. Bazen anlamadığımızı kabul edip sabretmek de öğrenmenin bir parçası galiba.
Kesinlikle. Öğrencinin henüz tam olgunlaşmamış kendi görüşünü veya anlayışını hocasının rehberliğinin önüne koymasının veya sürekli bir sorgulama içinde olmasının öğrenme sürecini sekteye uğratacağı konusunda net bir uyarı var metinde. Hazreti Ali'ye atfedilen o öğütler de var ya.
Evet, alimin hakları.
Aynen. Alimin öğrenci üzerindeki haklarını sıralayan öğütlerde bu ilişkiyi düzenleyen prensipleri ortaya koyuyor. Hocaya gereksiz yere çok soru sormamak, yorulduğunda ısrar etmemek, onun özel sırlarını ifşa etmemek, kusurlarını araştırmamak, bir hatası olursa özrünü kabul etmek ve ona her zaman saygı göstermek gibi. Bunlar sağlıklı ve verimli bir öğrenme ortamının temel direkleri aslında.
Şimdi farklı bir yöne dönelim. Dördüncü vazife. Bu biraz ilginç geldi bana. Özellikle başlangıç seviyesindeki öğrencinin farklı görüşlere ve fıkhi mezhep tartışmalarına hemen dalmaktan kaçınmasını öneriyor.
Evet, başlangıçta diyor.
Metin bunun zihni bulandıracağını, şevki kıracağını ve kafa karışıklığı yaratacağını söylüyor. Önce tek bir hocadan veya ekolden sağlam bir temel atmak, daha sonra farklı görüşleri incelemek daha sağlıklıdır diyor. Bu yaklaşım size nasıl görünüyor? Özellikle günümüzdeki o bilgi ve görüş çeşitliliği düşünüldüğünde.
Başlangıç aşamasındaki bir öğrenci için, yani henüz konunun ana hatlarına ve temel mantığına hakim değilken, farklı ve bazen çelişkili görüşlerle boğuşmak yerine sağlam bir temel oluşturmaya odaklanmak oldukça makul bir tavsiye gibi duruyor.
Kafa karışıklığını önlemek için yani.
Aynen. Sağlam bir zemin olmadan çok fazla farklı fikirle karşılaşmak, öğrencinin kafasını karıştırabilir, şüpheye düşürebilir ve motivasyonunu azaltabilir.
Bir de metin ayrıca ilmi ve manevi açıdan henüz yeterince güçlenmemiş kişilerin sadece daha derin bilgiye ve manevi güce sahip olanlar için geçerli olabilecek bazı ruhsatları veya istisnai durumları taklit etme tehlikesine karşı da uyarıyor.
Nasıl yani?
Bardak ve deniz benzetmesi burada anlamlı hale geliyor. Küçük bir bardağı kirleten az miktarda bir pislik, denizin enginliği içinde etkisiz hale gelir. Hatta deniz onu temizler. Benzer şekilde ilimde ve maneviyatta derinleşmiş alimlerin bazı yorumları veya uygulamaları henüz o seviyede olmayanlar için kafa karıştırıcı veya yanlış anlaşılmaya müsait olabilir. Herkesin taşıyabileceği yük ve anlayış seviyesi farklıdır demek istiyor.
Anladım. Beşinci vazife de ilginç bir perspektif sunuyor. Öğrencinin kendi uzmanlık alanı dışındaki diğer övgüye değer ilimleri de az da olsa öğrenmesi, onlardan haberdar olması gerektiğini söylüyor.
Evet, tamamen cahil kalmamak lazım diyor.
Gerekçe olarak da insan bilmediği şeyin düşmanıdır prensibini hatırlatıyor. Farklı disiplinleri biraz olsun tanımak, onlara karşı oluşabilecek o körü körüne düşmanlığı veya önyargıyı engeller ve ilimler arasındaki bağlantıları, hani büyük resmi görmeyi kolaylaştırır. Bu adeta disiplinler arası bir bakış açısının ve entelektüel hoşgörünün teşviki gibi.
Evet, bu çok önemli bir nokta. Bu vazife ilimlerin aslında birbirini desteklediğini ve dar bir uzmanlık alanına hapsolmak yerine daha bütüncül bir perspektife sahip olmanın değerini vurguluyor. Farklı alanlardan edinilen bilgiler, kişinin kendi alanındaki anlayışını da zenginleştirebilir, derinleştirebilir.
Kesinlikle.
Bununla bağlantılı olarak 7. vazifedeki bir uyarıyı da hatırlamakta fayda var. Bir ilmi içindeki bazı tartışmalı noktalar veya o ilimle uğraşan bazı kişilerin hataları yüzünden tamamen kötülememek veya reddetmemek gerektiği belirtiliyor.
Lanı çöpe atmamak lazım.
Aynen. Tıptan veya o dönemin astrolojisinden tek bir hatalı teşhis yüzünden tamamen yüz çeviren ya da tek bir başarılı örnekle körü körüne bağlanan insanlar gibi olmamak lazım diyor. Hazreti Ali'nin o meşhur sözü burada da rehberimiz yine. Hakkı adamlarla tanıma, önce hakkın kendisini tanı, sonra onu temsil edenleri ehlini tanırsın.
Çok güzel bir ilke bu.
Yani odak noktamız kişiler veya kusurlar değil, bilginin ve prensiplerin kendisi olmalı.
Peki, tüm bu ilimler arasında bir seçim yapmamız gerektiğinde neye göre karar vereceğiz?
İşte 8. vazife burada devreye giriyor ve bir ilmin değerini ölçmek için iki kriter sunuyor.
Neymiş o kriterler?
Birincisi o ilmin meyvesinin, yani sağladığı sonucun veya faydanın şerefi. İkincisi de o ilmin dayandığı delillerin sağlamlığı ve kesinliği.
Hem sonuç hem yöntem yani. Aynen. Örnek olarak da din ilmiyle tıp ilmini kıyaslıyor.
Tıp, bu geçici dünyadaki bedenin sağlığıyla ilgilenirken, din ilmi ebedi hayatın sağlığı ve mutluluğuyla ilgilenir. Ebedi olan, geçici olandan daha değerli olduğu için din ilmi de tıptan daha şereflidir diyor.
Mantıklı bir kıyaslama.
Benzer şekilde matematik delilleri kesin olduğu için şereflidir ama meylesi din ilmi kadar yüce değildir diyor. Bu, ilimleri değerlendirirken hem ne işe yaradığına hem de ne kadar sağlam temellere dayandığına bakmamız gerektiğini gösteriyor.
Anlıyorum. Dokuzuncu vazife ise tüm bu öğrenme yolculuğunun kalbine yani niyete geri dönüyor ve onu netleştiriyor. Öğrencinin temel amacının ne olması gerektiğini tanımlıyor.
Neymiş o temel amaç?
Öğrenme süreci boyunca anlık hedefi, iç dünyasını erdemlerle süslemek ve güzelleştirmek olmalı diyor. Nihai hedefi ise Allah'a yaklaşmak ve onun katındaki melekler gibi seçkin ruhların bulunduğu yüce topluluğa, meleği âlâ yükselmek olmalı.
Yani dünyevi beklentiler olmamalı.
Kesinlikle. Dünyevi hedefler makam, mevki, mal, şöhret, cahillerle tartışıp üstün gelme veya akranlarına karşı övünme bunlar güdülmemeli. Eğer niyet bu kadar saf ve ulvi olursa, kişi zaten doğal olarak en değerli ilme yani ahiret bilgisine yönelecektir diyor.
Ama diğer ilimler de önemsiz değil, değil mi?
Tabii ki değil. Bu, toplum için gerekli olan diğer faydalı ilimleri, fıkıh, tıp, matematik, dil bilim gibi farz-ı kifaye yani toplumun bir kısmının yapmasıyla diğerlerinden sorumluluğun kalktığı ilimleri küçümsemek anlamına gelmez. Farklı ama faydalı ilim dallarıyla uğraşanlar, tıpkı Allah yolunda savaşan bir ordunun farklı birimlerindeki askerler gibidir.
Güzel benzetme.
Eğer hepsinin niyeti Allah rızası ise her biri kendi alanındaki çabasıyla değerlidir ve ecir alır, diyor Gazali.
Ve geldik 10. yani son vazifeye. Bu adeta tüm haritayı bir araya getiren bir ilke gibi duruyor.
Evet, bir tür sentez gibi.
Öğrencinin farklı ilimlerin nihai hedefe yani Allah'a ulaşma yolundaki yerini ve önemini bilmesi ve buna göre bir önceliklendirme yapması gerektiğini söylüyor. Dünya sadece bir durak, beden bu yolculuktaki bineğimiz, amellerimiz ise hedefe doğru attığımız adımlar. Asıl hedef varış noktasıysa Allah'a kavuşmak, likaullah.
İşte o meşhur hac benzetmesi burada devreye giriyor.
Evet, o çok açıklayıcı gerçekten. Hacca gitmeden önceki hazırlıklar, yiyecek, içecek, yol parası, ulaşım aracı temini vesaire, bunlar dünyevi hayatımızı sürdürmek için gerekli olan ilimler gibidir diyor.
Yani bir araç sadece.
Aynen. Yolculuğun kendisi, çölleri aşmak, tehlikelere katlanmak, bu da ahlakı güzelleştirme ve nefsi terbiye etme sürecine benziyor.
Hac ibadetinin özü ise, yani Kabe'yi tavaf, Arafat'ta vakfe gibi şeyler,
Asıl hedefe, yani marifetullah'a, Allah'ı bilme ve ona yaklaşma mertebesine ulaşmaya benzetiliyor.
çok katmanlı bir benzetme.
Evet ve bu hac analojisiyle birlikte metin bu manevi yolculukta herkesin aynı noktaya, yani en zirveye ulaşamayacağını da gerçekçi bir şekilde belirtiyor. Yolda olan, yani niyet edip bu 10 vazifeye uygun şekilde çabalayan herkes için bir kurtuluş, necat vardır. Bu en azından manevi olarak helak olmaktan kurtulmaktır diyor.
Yani çaba boşa gitmiyor.
Gitmiyor. Ama asıl büyük mutluluk, gerçek başarı ve zafer, fevz ve saadet, yolculuğun zirvesine, yani Allah'ı bilme, marifetullah ve ona en yakınlardan olma, mukarrabun makamına ulaşanlar içindir.
Anlıyorum.
Metin, Kur'an'daki Vakıa suresine atıfta bulunarak insanları bu nihai hedefe göre sınıflandırıyor. Allah'a en yakın olanlar mukarrebun, sağduyu ve iyilik sahipleri, ashab-ı yemin ve yoldan çıkmış olanlar ashab-ı şimal.
Gazali'ye göre bu manevi gerçekler rasihun denilen, yani ilimde derinleşmiş, kökleşmiş ve bilgiyi içselleştirmiş alimler için.
Onlar için nasıl?
Onlar için gözle görmekten bile daha kesin olan içsel bir müşahede, bir şahitlik ile bilinir. Onlar için bu sadece okunan bir teori değil, yaşanan, tecrübe edilen bir hakikattir.
Vay canına. Peki, tüm bu derinlikli analizden sonra sizin için, yani bizi dinleyen bilgi yolcusu için çıkarılacak ana mesaj ne olabilir?
Bence ana mesaj şu. Öğrenmek sadece dışarıdan bilgi almak değil. Değil, evet. Gördüğümüz gibi Gazali'nin çizdiği bu harita, öğrenmenin aynı zamanda derin bir içsel dönüşüm yolculuğu olduğunu gösteriyor. Nefsi arındırmak, tevazu kuşanmak, dikkat dağıtıcılardan uzaklaşıp odaklanmak, doğru niyetle ve doğru önceliklerle yola çıkmak.
Bütün bunlar edindiğimiz bilginin sadece zihnimizi değil, ruhumuzu da beslemesini sağlıyor ve bizi daha bilge, daha iyi insanlar haline getiriyor belki de.
Kesinlikle.
Evet, bu 10 vazife bilgi arayışında bize sadece ne öğrenmemiz gerektiğini değil, belki daha da önemlisi nasıl öğrenmemiz gerektiğini gösteren zamansız prensipler bence. Bilgiyi bir güç veya statü aracı olarak değil, bir arınma, anlama ve Yaradan'a yaklaşma vesilesi olarak görmeyi öğütlüyor.
Bilgiyi hayata geçirme ve onunla dönüşme yolunda atılacak çok kıymetli adımlar bunlar gerçekten.
Kesinlikle öyle.
Bugünlük Gazali'nin rehberliğindeki bu derinlemesini incelememiz burada sona eriyor. Size üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım o zaman. Kendi öğrenme süreçlerinizde sadece bilgi edinme hedefine değil de Gazali'nin vurguladığı bu içsel hazırlık, niyetin saflığı ve ahlaki erdemler boyutuna daha fazla odaklanmak sizin öğrenme yaklaşımınızı, hatta belki hayata bakışınızı nasıl değiştirirdi?